Merhaba, iki bin yirmi dört Türkiye Kickboks Şampiyonası Antalya'dayız. Gülten bugün dörtte dört yaptı. iki tane kick light maçı aldı. iki tane light contact maçı aldı. Şu an üçüncü kick light maçına çıkacak. Toplam yedi tane maç yapması gerekiyor Gülten'in Türkiye Şampiyonası, şampiyonu olabilmesi için. Umutluyuz, heyecanlıyız. Rakiplerinin maçlarını izliyoruz. Turnuvanın bugün için sabah sekiz buçukta buraya geldik. Şu an sekiz buçuğa geliyor. on iki saattir buradayız. Gülten bir maç daha alırsa çeyrek finalde. Bugün toplam beş maç aldı, değil mi? beşte beş yaptı. Çok güçlü rakipler geldi. Güzel, zaten izlersiniz YouTube'da kanala aboneyseniz yeni videoları görmüşsünüzdür. Yor- yorulduk. Yorulduk gerçekten, hem acıktık hem yorulduk. Son maç, kapanış maçı Gülten'in. Kazanacağını yüzde yüz eminim. Gülten bu sikletin bir numarası. Ben rakip görmüyorum Gülten'e. Gerçekten domine edecek ilk yıldan. Yıldızlardan daha gençlere yeni geçti. Domine ederek gidecek. Onda hem çok iyi bir ayak var. Kendi stiline ait. Bunun üstüne güzel bir boks ekledik. <laughs> Çok güzel bir boks ekledik. Tamamen branş çalıştık. Yani kick light üzerine ve light contact üzerine yoğunlaştık. Hiç ring çalışmadık. Kondisyonumuz çok iyi. Destekçilerimiz de burada. Öyle. Nasıl geçiyor?
Başta çok heyecanlıydım. İlk maç zaten benim de onun bir heyecanı vardı. Sonra bir de çıkıp direkt buraya geldim. Çok yorulmuştum başta. Ama şöyle bakınca çok bir dişli rakip göremeyince bir heyecanım da stresim de gitti. Eminim bir yapacağım. Kulübümüze iki tane birincilik getireceğim. Hem Light'ta hem Kid Light'ta. Bu yıl benim yılım olacak.
Gülten beni iyi dinliyor. İyi dinledikçe kendi tekniği de var zaten. Çok güzel bir tekniği var. Onun sayesinde güzel maçlar kazanıyoruz. Akıllı dövüşüyor. Sürekli basmıyor, sürekli geri çıkmıyor, sürekli kaçıyor. kırk beşleri iyi kullanıyor. Çok iyi bir şey bu bizim için. Akıllı dövüşen insanı severim. Gülten gerçekten çok akıllıca dövüşüyor. Bunun, bunun meyvelerini de ilerleyen yıllarda çok güzel bir şekilde alacağız. Daha kulübe geleli ne kadar oldu? dört, dört ay falan oldu. dört ayda bu seviyelere geldi. Ee, bir dört ay sonra da bambaşka bir seviyelerde olacak. Dünya Kupası'nda yine derece yapacak. Eminim bundan. Yani gerçekten bu sikleti, elli kilo sikletini Gülten domine edecek bu yıldan. Değil mi Gülten?
Kesinlikle hocam.
Kesinlikle. YouTube'da gerçekten bizi tanımışlar. TikTok'ta ve YouTube'da tanıyan insanlar yanlarımıza geldiler. Fotoğraf çekildik onlarla. Ee, çok güzel bir histi. Gerçekten çok mutlu oldum. Umarım bu ailemiz giderek daha da büyüyecek. Şu an iki bin tane takipçimiz var. iki bin.
İzleyip izleyip abone olmuyorlar.
Evet, izliyorsunuz bak, kaçaklar görüyorum sizi. Neyse, şaka yapıyorum. Gerçekten iki bin kişi, yani arkadaşlar teşekkür ederim ama biraz daha fazla istiyorum yani. Bir like atın, bir bir şeyler yapın. Bu kadar bak maçlarda uğraşıyoruz. Size görüntüler aktarıyoruz. Teknik taktik veriyoruz. Hadi bakalım Gülten. Al gel, bitsin bu iş.
Bekle, evet. Tekme, evet, şimdi, şimdi, şimdi boks, boks, boks.
Bir saniye bile durduğunu görmeyeceğim.
Evet kızım, boks.
Bir saniye durmayacağım. Ne oldu lan?
Evet kızım, çok güzel. Hocam ayakta durursa dövüşecek çocuk. Çok güzel. Baskı, baskı. Şimdi. Boks. Aferin kızım, aferin kızım, aferin kızım. Bu kadar ya, bu kadar Gülten. Çok güzel. Boks yap şimdi, boks yap. Kovala, kovala. Süpersin Gülten'cim, süper.
Geri gelme. Geri. Hadi. Geridesin hadi. Hadi bırak tekmeyi, boks yap.
Gülten aynı bu şekilde. Aferin kızım. Kovala, kovala, boks yaptır ona. Ona boks yaptırman gerekiyor. Boksu zayıf.
Devam, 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 devam.
otuz saniyen var.
Hocam ne var, niye duruyor? Ya bir şey yok hocam ya, oyalıyor. Hocam say say.
Evet.
Hocam oyalıyor.
Bunu bir daha deneme. Bunu bir daha deneme. Puan yok. Evet. Tekmeyi indirdiği an içerideyiz.
Bana bak. Dur, devam. Boks yap.
on saniye kaldı Gülten. Puan al gel. üç sıfır yap gel. Şimdi boks. Şimdi boks. Evet hocam.
Baskı yap. otuz saniye var, baskı yap. Baskı, baskı, baskı. Bırak tekmeyi. Baskı.
Bitiyor. iki saniye bitti. Gel.
Devam et.
Aferin sana. Aç.
Hadi.
Nasıl boksla kovalıyoruz? Hiç kırışmana gerek kalıyor mu? Hiçbir şey yok. Nasıl kendini yere atıyor? Aldım eksisi. Puan farkı o kadar düştü ki. Verdim annesi. Bu kadar abi. Biz bunu böyle boksla kovalayacağız. Evet. Gelsin bırak. Evet. Köşeye biraz sıkıştır. Evet. Evet. Açıklarında. Bak sürekli. Şimdi aferin kızım. Aferin sana. Aferin sana. Aynı böyle like. Çok güzel. Şimdi ayağını yere indir indirmez. Hemen cezalandır. Middle ve high kick unutma. Aa, boks, boks. Evet, evet, evet. At dışarı, at dışarı Gülten. Ellerini yukarı kaldır. Gülten lütfen ellerini yukarı kaldır.
Yormana gerek yok. Farklı öndesin. Evet. Hamlesini ve tekmesini iyi izle. Evet, çok uyanık o. Gelecek. Tekmeyle gelecek. Başka yolu yok. Evet, çok güzel. Zaman geçir. Farklı öndeyiz. Tekmesine dikkat et. Tekmeyle gelecek. Başka yolu yok. Evet. İşte bu. Evet. Boksla devam et. Boksla devam et. Süpersin kızım. Bu. Bu. Aferin kızım. Aynısı. Devamını getir. Puan knockout olacak. Evet. Boks. Boks. Hemen low kick. Low kick. Low kick. Low kick vurmayı unutma. Tekme kullan. beş saniye kaldı. Aferin. Evet, evet. Çok güzel. Çok güzel. Süper. Süper. Tam istediğim gibi. Gel, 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 gel. Hiçbir şey yok. O kadar puan farkı çok yüksek ki. Aç ağzını çalkala. Hiçbir sıkıntı yok. Boksla yakala. Başka hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir olayı yok. Tekme havada, başka hiçbir şey yapmıyor. Biz ne yapacağız? Boksa çevireceğiz. Ona boks yapmayı sevk et. Anladın mı? Sürekli içeri kal. Ayağını indirdiğin an çok hızlı bir şekilde kollarını kullan ve aşağıdan sürekli sürekli low kick, tamam mı? Aşağıdan bağlarsan bu da tuş olur. Hadi. Dikkatli ol bak. Sakın. Kızım. Kızım acele etme. Acele etme. Evet, evet. Ayakta durabilirse maç devam edecek. Baskı kur. Baskı kur. Baskı kur. Ayakta kalmasın. Evet, ilk tekmesini dikkat et. Evet, gol. Evet, kovala. Gülten. Gülten üç puan. Bas. Bas Gülten. üç puan. Tek bas. Çok güzel. üç puanla knockout. üç puanla teknik knockout. Farkı çok. Sürpriz tekme yeme, tamam mı bak Gülten? Gövdene sürpriz tekme yeme sakın. bir puan. Bitti. Hocam bir saniye. Aferin sana. Tebrik ederim.
Kick Light'ta ve Light Contact'ta toplam altı maç kazandı. Tüm maçlarını teknik knockout'la kazandı. Harika. Güçlü rakipler geldi. Güzel çözümledik. Gülten beni çok iyi dinliyor. Bu konuda kendisine çok teşekkür ederim. Kendi bir tekniği var ama kulağı sürekli bende. Ne dersem bunu uyguluyor ve bunların da meyvelerini topluyoruz. Kendisine ait bir stil var. Bunu çok iyi kullanıyor. Bundan dolayı gerçekten durdurulamaz bir Gülten Sivaslıoğlu var şu an yanımızda.
Bu benim Türkiye'de de birçok Türkiye'de maça çıktım. Ama en çok e, maçı burada yaptım. O yüzden benim için de çok farklı bir deneyim oldu. Hem Light'te hem Kid Light'te birinci olacağıma inanıyorum. Bugünü sağ salim atlattık. İnşallah kulübümüze iki tane birincilikle e, katmayı planlıyorum. Gökhan hocamın da bana kattıklarıyla kendimi hep geliştiriyorum. Sağ olsun. Bu kulüp bana çok şey kattı. Eminim katmaya da devam edecek. Bu yüzden farklı dünyada ya da Türkiye'de dereceler almaya devam edeceğim. Herkesi salonumuza davet ediyorum. Gökhan hocamızın da desteğiyle Türkiye'de dereceler ve Dünya Kupası'nda dereceler almaya devam edeceğiz. Bizi takipte kalınız.
Gülten gerçekten bu işi hakkıyla yapıyor. Rakip boksör de olsa, pointçi de olsa, lightçı de olsa hiç fark etmiyor. Direkt teknik knockout'la aldı. Yine altı tane maçımız var. Bence altı tane maçı bitirip buradan iki tane Türkiye şampiyonluğuyla ayrılacağımıza eminim. Görüşürüz.